Şimdi Arda sana yeni set gelmedi değil mi? Şu avrat, şu baby face.
Abi yok ya.
Al kardeşim, al kardeşim. Daha ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Yani.
Maskaranın çıkartma taktiği çok bariz ve belli bak. Oy!
Ananı avradını. Ay.
Aa, onun o iki tane. Alo P U B G Mobile. <laughs> Tamam geliyor geliyor, sakin ol bacım. Al lan geldi.
Oy. Geldi. Oy.
Çıkartma taktikleri bak, buraları kaçırmayın arkadaşlar. Bak geldi, hayırlı olsun.
Oy.
Aa, ben ne yapıyorum oğlum, delireceğim. Lan Pakize'ye bak lan, Pakize'ye bak lan.
Bırakın lan beni.
Pakize çabuk selam ver izleyicilere. Yeni evimizde çabuk aşkım. Sadece oğlum şarkı söyleyesim geldi lan. Bakın bakın arkaya mişamı yaptırdım. Nasıl? Bu zaten vardı. Böyle kısmet oldu. Oğlum abone olun da on milyon olak lan. Elmas filan veriyorlar. Vallahi bak bir şey söyleyeyim mi? Aslında biz ne yapalım biliyor musunuz? Abone olun bol bol. on milyon olduğumuzda o elmas ya, biz onu satarık, kanalda paylaşırık diyorum hep beraber. Ne dersiniz?
Sen de kazanacağım, ben de kazanacağım.
He bu arada bir dakika lan, ben en güzel şeyi söylemeyi unuttum size arkadaşlar. Saat sekizde MENA turnuvası var. Ersin Yekinler, Barışçılar, Mezarcılar, bütün bizim, bütün community savaşacağız. Türkler MENA'daki, MENA bölgesindeki yayıncılara karşı. Bütün influencerları destekleyin arkadaşlar. Çünkü burada Türkiye'yi temsil edeceğiz biz. Akşam saat sekizde TikTok'ta yayında olacağım. Herkesi bekliyorum. Tamam mı? Kesinlikle kaçırmayın abi. Buraya da çok güzel bir arka plan yapacağım. Daha ilk günden böyle şeyler yaptım bak. Daha birinci gün arkadaşlar. Bu villaya yeni geçtim. Yakında oda vlogu ve ev vlogu gelecek. Onun da haberini vereyim. Bu saate kaldım çünkü ev taşıdım. Ev taşımanın ne kadar zor olduğunu biliyorsunuzdur. Bakın saat kaç. Ben bu kadar emek veriyorum. Video size emanet. Arkadaşlar villaya yeni taşındım ya. Ses yalıtımlarını falan yapamadım. Eve zaten daha yeni taşındık.
Abi yankı var.
Gecenin yarısında video çekiyorum. Komşularım rahatsız olmasın ki yarın bir gün ileride problemler yaşamayalım, doğru mu? Videoda şaka bir yana az sonra zaten çığlık çığlık atacağız arkadaşlar. Bayağı bir bağıracağız diye düşünüyorum. Ucuz üç bin sekiz yüz, orta sekiz bin yüz ve pahalı da on altı bin iki yüz arkadaşlar. Bu seriyi başlattım. Bu serinin devamı sizlerde. Artık bilginiz olsun. Dijipin'le beraber çok güzel bir çekiliş yapıyoruz. Şu anda ekrana gelmiştir arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde bu çekilişe katılıyorsunuz ve bu çekilişe katılanlardan üç kişiyi bir sonraki ucuz orta pahalı videosunda onlar olacak. Bilginiz olsun. Kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde katılıyorsunuz ve yapmanız gereken tek şey de söylüyorum. Çekilişe katıldıktan sonra videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açın ve yoruma da I D'nizi yazın. Sizlere ulaşabilmemiz için. İyi seyirler diliyorum. İlk videomuza özel bacım, ondan sonra Zaza ve Arda X R D. Öyle miydi lan? Tam unuttum onu, bilmiyorum. E, videoda göreceksiniz arkadaşlar. Çarkı çevireceğiz. Bakalım kime ne gelecek. Hepsini göreceksiniz. İyi seyirler. Arkadaşlar.
İşte bu.
İşte bu.
Beklenen an.
Beklenen.
Geldi.
Şimdi arkadaşlar ortada bir tane çark var, tamam mı? Çarkı göstereceğim şimdi sizlere de.
Tamam.
Ucuz, orta, pahalı.
Tamam, ilk ben beni seç.
İlk Öznur'u aynen vallahi ben de ilk niye içimizde bayan olarak o ya.
Tamam. Tamam. Ardından Zaza için, sonra da Arda için.
Seviliyoruz. Arda için.
Hoş geldiniz arkadaşlar videomuza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Değerli dostlar, ilk önce Öznur için açıyoruz.
Tamam.
Bakalım Öznur'a orta mı? Pardon, o niye ortadan başladım lan?
<chuckles>
Ucuz mu, orta mı yoksa pahalı mı çıkacak? Çarkımızı döndürdük. Ay Öznur heyecanlansana salak.
Abi pahalı pahalı geliyor. Pa Oy! Abi ne dedim lan?
Tebrikler.
Şimdi de Zaza için. Zaza'ya da şimdi pahalı geliyormuş. <laughs>
Yo ucuz. Benim için şansım sıfır.
Abi pahalıyı çıkarman gerekiyordu.
Orta geldi. Orta geldi.
Evet.
Orta geldi.
Ama bir dakika, pahalının çıkarılması lazımdı. Burada bi bir şey oldu. Pahalının çıkarılması lazımdı.
Arkadaşlar ağlamayalım.
Evet, pahalı bana çıktı ya, pahalıyı soldan eksiltiyorduk. Abi d ne yapıyorsun?
Tam ucuz mu gelecek diye şey yaptım da yok, sistem bozuk değilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz iki defa orta geldi. Pahalıyı Öznur açıyoruz. Ortayı Zaza'ya açıyoruz
Abi ben
Zaza'ya.
ve ucuz, sefil, köpek, aşağılık en kötü şeyi de kim açıyoruz?
Eee, ucuzu verdi.
Arda'ya.
Arda'yı açıyoruz.
Arda'ya, Arda'ya.
Değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada ucuz, orta ve pahalı U C'lerimizi de Dijipin'den alıyoruz. Toplamda on üç bin yüz dört T L'cik tuttu ve bana giden miktar bu kadar. Şimdi U C'lerimizi aldık, siparişimizi verdik, başarılı dedi. Buradan U C'lerimizi bekliyoruz. U C'lerimiz geldiğinde ilk olarak Arda'nın hesabını ucuz bir şekilde açılım yapacağız. Ardından ortayı, ardından pahalıyı, sonra bakalım kime neler çıktı, bunu da hep beraber tartışacağız, göreceğiz. Teşekkürler. Arkadaşlar Arda'nın hesabına girdik. Arda ne istiyorsun? İlk önce onu söyle.
Abi nihai seti bir alalım bana. Yani hesapta bir nihaim yok.
Arkadaşlar yeni gelen yeni gelen nihai... Vallahi mı lan?
Abi bir bak ya. Nihai yok ya.
Oğlum abi bu ne?
Sana anana söverler, ben sana söyleyeyim.
Bu ne lan?
Arkadaşlar görüyorsunuz böyle bir hesabı. Sizler de böyle bir hesaba sahip olabilirsiniz bu videoları izleyerek. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve bu videoda söylediğim çekilişe katılın.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Efendim canım.
Abi ben de katılabilir miyim çekilişe?
Alsam olur mu?
Bir saniye Dijipin arıyor da bir saniye arkadaşlar, geliyorum hemen. Arkadaşlar Dijipin'den şöyle bir bilgi geldi bize. Çekilişin bir hafta süresi varmış. Bak çekilişe koyduğum linke yoruma sabitlerim muhtemelen ve ekranda da gösterdim zaten sizlere. Şu an ekrandadır. O çekilişe bir hafta süreniz var. Elinizi çabuk tutun. Hemen videoyu durdur. Çekilişe katıl. Gel videoyu izlemeye devam et. Bu tarz çekilişlerin devamı için arkadaşlar.
Like atıp abone olacağız.
Evet.
Videoya yorum yapacağız.
Evet. Şimdi Arda sana yeni set gelmedi değil mi? Şu avrat, şu baby face.
Abi yok ya.
Daha ben de hiç açmak nasip olmadı arkadaşlar. Kendi hesabımı daha iyi açmadım. Görüyorsunuz dört yüz.
Bedava bedava açalım. A! Ya!
Bacım sen niye her şeyi bedavaya getirmiyorsun?
Abi niye?
Aha geldi geldi geldi.
Oh!
Aha geldi.
Oh!
İyi iyi.
Ne diyorsun?
Oha!
Şahin mücevheri.
Oğlum.
Abi tertemiz. Tertemiz başladık. Bak.
Kaç, bir dakika, kaç tane de alıyoruz bunu? altı tane de mi alıyoruz?
Altı.
altı tane daha ver.
Arkadaşlar ilk önce Arda'nın hesabını açıyoruz. Tamam mı? Arda'nın hesabı ucuz.
Çöp. Dandik.
Ucuz hesap.
Beş para.
Oh araba.
Hiçbir şey gelmedi lan.
Evet.
Hiçbir şey gelmedi.
Abi bir tane daha onlu. Bak bunda garanti çıkacak. Çıkmazsa ben burayı terk ederim.
Oğlum zaten garantiden veriyor. Eşek. Sen bizi mi kandırdın? <laughs> beş yüz kırk. Aa bak bak şimdi bu onu da gelecek.
Abi.
Hazır mısın? Oğlum okum saati ne lan?
Hazırım. Ve buradan her şeyimizi aldık.
Oy, buradan da bunları veriyor.
Uy.
Bunlar ne lan? Bu ne?
Uy, on iki
on iki
Oy, on iki tane
on
tane.
attı lan.
yedi.
Ya ben daha ne diyeyim?
Oğlum bunlar yeni mi geldi lan?
Hımm.
Ne oluyor?
Oh!
Oy!
Ne
Uy!
Oğlum.
diyorsun? İşte bu. İşte gerçek Tugay Gök.
Kastı oğlum, ne oldu?
Dedi ya.
Evet, Allah kahretsin. Az önce arkadaşlar sistem falan çöktü. Geldik. Şimdi iadeleri mi alıyorduk?
Evet bir yayında ver.
Harika fırsat. İki tane elmas bak.
Evet, ya aynen.
Mesela ben bu U C'yi yüklemeseydim bunları alamayacaktın, anladın mı? Açtığından ölecektin.
Adamsın abi. Sen adamsın. Abi
Önce.
Oğlum bir bir daha demeyin lan öyle.
sana adamsın falan diyorum abi. Alınmıyorsun değil mi? Alınmıyorsun değil mi abi?
Alınıyorum.
Allah Allah.
Adamın kralı kralı.
<chuckles>
Abi sana zahmet bize bir screen.
Bacım bin beş yüz U C var şurada, susar mısın?
Abi bak aşağı doğru in. Bak benim maskara setim yok.
Yemin et. Lan hepsini almışsın.
Vallahi yok abi.
Hepsini almışsın lan.
Sadece setim yok abi bak.
Al hadi al, sus tamam al. Al sus al. Bunu dik tut, üstüne otur. Açabiliyoruz mu bir tane daha? Açamıyoruz değil mi?
Mystic Force'dan set al.
Aa, Mystic Post, Mystic Post bekle.
Kırmızılardan.
Bak şimdi buradan da bir tane geldi. İzle. Hazır mısın?
Allah kahretsin.
Bizim şimdi sürreal kıyafetimiz var mı?
<chuckles>
Ona, ona bir bakalım. Bizim sürreal kıyafetimiz var mı?
Ee, yeni evde internet problemi yaşadığımı söylemiş miydim bilmiyorum ama.
Demesen de anlaşılıyor.
Evet.
Al kardeşim.
Biliyoruz
Oy!
Al kardeşim. Daha ne istiyorsun? Ne
Hayırlı uğurlu
Hayırlı uğurlu
istiyorsun?
olsun.
Ne?
olsun.
Ne istiyorsun? Şimdi Zaza'ya giriyoruz. Şey e, hesabına giriyoruz.
Nasıl yani?
Melis aynen.
Arkadaşlar az önce bir talihsizlik yaşadık. Bilgisayarım kapandı ve kayıt silindi. sekiz bin yüz U C yükledik. Zaten gözünüzün önünde de aldık. Zaza'nın hesabında maskara yokmuş arkadaşlar. Maskara çıkarmaya çalışacağız. İnşallah çıkartabileceğiz.
Hadi bakalım.
Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Bu arada ne çıkarttık az önce onu söyleyelim izleyicilere de.
Çıkıyor, geliyor ya.
Hiçbir şey çıkartamadık. Ha, üç tane malzeme geldi. Doğru mu arkadaşlar? Scar çıkarmıştık.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım şuradan sana bir maskara alıp gideceğim. Vallahi işim gücüm var ya. Al. Hadi hayırlı olsun koçum.
Al.
<chuckles>
Vallahi hayırlı olsun. Uğraşamam, uğraşamam.
Al git. La geldi, bir şey geldi abi.
Hani?
Motor geldi.
Motor geldi.
Allah kahretsin ya.
Ya.
Maskaranın çıkartma taktiği çok bariz ve belli. Bak bak izliyor musun? Ondan sonra
Evet.
Evet, evet.
buraya, ondan sonra buraya, bu yeni ya, buraya, bu yeni ya. Buraya basıyoruz, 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 basıyoruz.
Evet.
Bug mı oluyor buna basınca?
Sonra buna tabi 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 tabi. Bak sonra buna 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 buna.
Gelirse ne gülerim var ya.
Bak şimdi. Gelirse ne güler misin?
<chuckles> Şaka
Bak.
Bak bunu hiçbir yayıncı paylaşmaz.
şaka.
Bunu hiçbir yayıncı paylaşmaz.
Bak. Çok değerli bir paylaşım yapıyorum şu an. Arkadaşlar bakın bunu yaptığınızda maskara eğer ki çıkmazsa geldi. Hayırlı olsun kardeşim.
Iy, abi, ıy.
Zaza elini uzat. Elini uzat Zaza.
Uzattım, uzattım, uzattım.
Al kardeşim. Oy onu.
Ananı avradını!
Oy!
Ay! Ay! Babam kalkacak dur.
Ananı avradını, ananı avradını. Ben de bağırma.
Oha!
Ben de bağıramam.
Ben size dedim, ben size
Abi.
Ben
dedim bunu hiçbir yayıncı paylaşmaz.
Lan.
ya salak.
Takip edin, beğenin, yorum yapın.
Hadi övün, övün beni, övün, övün, övün.
Abi çok çok
Övün.
Abi.
Yeni
Evet
fena kabak oldu
yeni yeni
arkadaşlar, siz de
bu ya.
maskaracı sarma tak.
maskara almak istiyorsanız kendiniz de iki arkadaşınızla ailenizi beğenip yorum yaparak yapıyorsunuz.
Arkadaşlar takip etmeniz yeterli. Takip et. Tamam sus artık sen de. Ne kadar konuştun ya.
Ya var ya.
Altı üstü bir tane maskara çıkarttık ya.
<chuckles>
Arkadaşlar takip edin.
Ay.
Bol bol takip edin. TikTok'ta izliyorsan takip et. Instagram'da izliyorsan takip et. YouTube'da izliyorsan abone ol, bildirim aç, like at, bir şey yap. Bunlar size de bak, ben söz verdim hepinize. Gerçekten bu yıl çok güzel hesaplar dizeceğim. Kardeşim maskarayı aldık. Buradan başka bir şey istiyor musun? Onu söyle.
Nihai sete mi bassak gerisini? Yeni gelen.
Yani yani ben de öyle diyorum.
Aynen, o da olabilir.
Onu da çıkartsak var ya, Öznur kudurur.
Yok
Çünkü ona
Ay.
ya abi bu sefer benim hesapta çıkmasın. Neyse ya biz devam edelim maskara.
tekli mi? Al tekli. Ulan tekli de gelirse var ya, oturur ağlarız hep beraber burada. Bu arada arkadaşlar Öznur'a on altı bin iki yüz U C atacağız. Şu an ucuzda.
Evet.
Arda'ya da bu arada kötü şeyler çıkmadı lan. Çok kötü şeyler çıktı.
Çok
Çok kötü abi, çok
<laughs> Aa.
Abi ni niye hatırlatıyorsun ki yani?
kötüydü ya.
Niye niye yani?
Şimdi geldi, buraya da aldık mı?
Sarı.
Gelmedi bir şey. Aa onun o iki tane.
Lan çanta geldi.
<unintelligible>
Çanta.
Abi.
Bu ne?
Oy.
Yok yeter
Oğlum ne oluyor?
Abi bu ne ya?
abi.
Sarı kıyafet var, onu bir giysene nasıl olacak en üstte.
Çan. Dur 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 dur. Şu mu?
Hayır bak gelinlik var sağda.
Yo, yo, sarı, sarı, sarı.
Evet.
Hı hı, sarıyı seviyorum ben. Oy, yakıştı
Oy abi ya.
Oğlum Zaza bir şey söyleyeyim mi?
vallahi. Sen çok fenasın ya.
Millet bu çanta için bastı biliyor musun?
Efendim?
Gerçekten bak. Bu kasada bence, bu çarkta daha doğrusu en önemli şey bir tanesi çanta. Diğeri de A K M abi.
Abi çanta ya.
A K M'yi biliyorsunuz.
Aynen.
Abi A K mükemmel bu arada. Geldi bu arada hissettim.
Ver lan şu. Oha.
Oy!
Ha.
Oh!
Ha!
Oho!
Abi ne oluyor? Ne
Yapma
Abi
oluyor?
lan. Yapma lan.
hissettim abi. Hislerim kuvvetlidir yani.
Hadi lan ver lan. Çerçeveyi de aldık bu arada.
O yine geldi, yine geldi. Hissediyorum bak.
Hayır,
İyi izle.
Ne geldi?
hayır.
Oh geldi lan harbi.
Lan şaka.
Ha, yine geldi.
Oha!
Bir daha dur Samo, dur Samo.
Ya abi biliyorum, biliyorum.
Dur.
Abi ne oluyor?
Ya biliyorum.
Sakin ol bacım.
Tamam. Gelmedi. Tırt. Direkt tırt.
Oğlum bu bir yerden görüyor değil mi Ö- Öznur?
Eee, biliyoruz.
Abi bilmiyorum şu an çözemedim.
Biliyoruz abi. Ya bak bu U C de
Bitti U C'miz bitti.
Animasyon geçti, altmışta gel.
Yok.
Yapma ay!
Uy.
Oğlum,
Sen
Ne
oğlum
neysin ya?
yapıyorsun?
şurada, oğlum şurada şeymiş lan.
Sen neysin?
Lan yok yok abi. O zaten sıfırlanıyor
Yok.
Alakası yok abi.
çıktığı zaman. Abi beş yapıyorsun.
Abi bir tane daha alabiliyorum.
Oy A K alıyoruz. Tamam bak bir tane A K aldık.
Abi A K'yi al bence A K bu arada.
Bir tane A K aldık. Tamam hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun abi.
Materyal abi gerisine.
Şimdi bir tane materyal alıyoruz. Şimdi kuşan diyelim.
İki tane alabiliyoruz abi. İki tane alabiliyoruz materyal.
He bir tane buradan alıyoruz. Tamam bunu da aldık. Şimdi envanterine girdik. İki tane de buradan çektik.
on materyal.
Abi dört seviye yaptın abi. dört seviye A K M tamamdır.
Oha.
Bu arada şey de güzelmiş. Boyamız da varmış. Bastık. Hayırlı olsun.
bir
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
iki
Hayırlı olsun.
Oy. Abi hayırlı uğurlu olsun.
Abi tertemiz,
Ay!
Abi güle güle
tertemiz,
Hayırlı olsun.
kullan.
tertemiz. Al götür abi.
Bacım, bacım, bacım darısı sana bacım.
Güle güle kullan.
Tamam bunlar, bunlar da şimdi giriyoruz Öznur'un hesabına arkadaşlar.
Eyvallah abi inşallah.
En yüksek, en pahalı U C'mizi de Öznur'un hesabını açacağız.
Hadi.
Bakalım o bacıma ne çıkacak.
Hadi. Evet, Öznur bacımın hesabına girdim şu anda.
Ay, ay, evet ya.
U C yüklesem mi yüklemesem mi diye böyle bir arapta kaldım ya.
Bir de iade de verecek şimdi var ya, acaba
Hadi.
Evet.
Evet, evet.
ne kadar ucuz.
Şimdi Öznur'un hesabına on iki bin U C geldi. Devamı da gelecek derken lafım bitmeden kaliteli U C'nin adresi arkadaşlar sağlarda sollarda silmeyin lütfen.
Geldi. Abi nasıl saniyesinde geliyor?
Dijipin'den U C'lerinizi yükleyin. Yok efendim helal U C diyenler var. Yok şöyle U C, inanmayın arkadaşlar. Teşekkürler. Satın alma hediyelerine geliyoruz. Ay salak, şuraya bakar mısın? Şuraya hadi babandan paranın kartını çal da şunları da sen. Tamam, bir tane aldık. altı bin geldi ya, al al al.
Abi.
Tamam.
Abi iyi iyi bu arada ya.
iki bin dört yüz iyi. iki bin dört yüz iyi.
Evet.
bin sekiz yüz çıkmasın.
Evet ya. üç bin geldi.
dört bin sekiz yüz de olur lan.
Abi dört bin sekiz yüz aldı.
üç bin yine iki
Allah.
Tamam iyi abi ya, fena değil.
İyi ya, iyi.
Bacım yirmi bir K U C var. Hemen şuradan Tugay Gök hesabına girip ucaklarımızı.
Evet. Abi hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar şimdi en pahalı hesabımızdayız. Çekilişe katılmayı unutmayın. Yoruma da I D'nizi falan yazın. Like atın, abone olun. Bu yıl herkesin hesabını fullleyeceğim ya, kafaya koydum. Şimdi maskarayı sana her şeyi aldıydık hayatım, değil mi?
Evet, evet, evet.
Direkt biz bu yeni gelen bacımızı çıkartalım sana.
Evet. Evet, hazırım şu an.
Bak şöyle beş yüz on U C'de şak diye geldi, bak izle. Onunu.
Ananı avradını.
Oy!
Geldi.
Hadi garantinin yanında bir tane daha ver lan.
Garanti geldi.
Skop var.
dört x.
Tamam, skop var.
Bunda yok mermi.
Bacım hemen toteme geçiyoruz. Zaza A K'yi aldı, sesi çıkmıyor.
He.
Zaza iyi misin?
Vallahi abi görüyorsun değil mi?
Evet, buradayım ben. <chuckles>
<laughs> Buradayım be, buradayım.
Abi var ya şu an bunun keyfi yerinde.
Aha bir malzeme daha.
Çok iyi bu arada.
Tam güzel, güzel.
Çok iyi.
Çok iyi bu arada.
Alo P U B G Mobile.
<chuckles>
<laughs> Tamam geliyor geliyor. Sakin ol bacım. Ben bacımı düşünürüm.
Tamam.
Al hayırlı olsun. Al geldi.
Ha, geldi.
Oy!
Oy!
Oy! Oy!
Bacım görüyor musun salak?
Ne
Abi Mobile
Çabuk ayağa kalk.
diyorsun?
aradı. Abi P U B G Mobile arayıp A K'yi aldı.
Abi.
Oğlum ben ne yapıyorum lan? Bugün harbi ha.
Helal U C'nin adresi Dijipin.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Gördünüz değil mi? P U B G Mobile'i bir aradım.
Abi.
Onu Dur bir daha arıyorum bacım, bir dakika.
Oha! Abi hadi kıyafet ya. Ya çanta,
Bir daha arıyorum.
<chuckles> Bir
Sus.
çanta.
daha arayayım.
Tamam, bir daha, bir daha ara,
<unintelligible>
Susar mısın?
bir daha, bir daha ara.
Bir daha ara.
Sus.
Çanta.
Ee, welcome to P U B G Mobile.
Abi P U B G'den bana şu an bildirim geldi.
üç.
İki tekli bir onluyu alıyorsun.
Yok yok. Yok yok. üç onluya onu ikiye düşüremiyor mu ya?
<chuckles>
Düşemiyor. Tamam. Tamam kapat yazdı.
Ne ne diyor abi? Çantayı veriyor muymuş?
Bacım e, üç onlu da geliyormuş.
Hı hı.
He.
Öyle dedi.
Tamam hadi.
Vallahi hesabın yavaştan satışa gidecek yani. Arkadaşlar uygun on üç bin U C'miz var.
Hayır, hayır.
Bacım bir sakin ol, abini çıkartacak diyorum ya.
Relax, relax olacaksın bu
Tamam.
Relax.
hayatta.
Şöyle geri geldik arkadaşlar. Ardından şöyle bir gezdik dolaştık. Tekrardan bu karıya geldik. Ardından bak çıkartma taktikleri. Bak buraları kaçırmayın arkadaşlar. Bak geldi, hayırlı olsun. Oğlum.
Uy!
Ne yapıyorsun?
Aa, ben ne yapıyorum oğlum,
Ay!
Lan ne yapıyorsun?
delireceğim.
Ne yapıyorsun?
Böyle bir şey olabilir mi? Ay kafayı yiyorum şu anda bacım. Çıldırmamak üzere.
Abi P U B G Mobile'i arayıp hem A K'yi
Oha!
Abi sen ne yapıyorsun?
çıkartıp hem de seti çıkardım.
Lan ne yapıyorsun abi?
Oğlum ben neyim lan?
Oğlum oha.
Ya ben ben bir şey demiyorum.
Oğlum.
Hiçbir hiçbir yayıncı böyle
Bir şey
Şaka mı?
taktik vermez.
diyeceğim.
Hiçbir yayıncı.
Bir şey diyeceğim. on iki K'ya araba mı denesek abi?
Bacım.
Abi şu an arabayı bile alabilirsin.
Tamam. Ay!
Abi. Oy.
Abi eline A K al bir de abi. Eline A K al.
Bir dakika.
Al el
Abi çantayı da al. Abi çantayı parçacığımız var. Çabuk.
Kozmo.
Abi hemen satalım.
Oy.
Oy!
Kozmo hayvan gibi kuduruyorum şu an.
Abi, abi çabuk çanta.
Çok kıskandım.
Abi çabuk çanta.
Abi satalım abi.
Çanta,
Kozmo
Hesabı satalım
çanta.
sen bir şey bulsana, bunu
abi.
Abi, abi çanta, çanta, çantayı al çabuk, çabuk.
satak. Sus lan. Sus sus.
Çantayı al. Çantayı al, çanta, çanta, çanta.
Avradını bir dakika sus.
Ya.
Kozmo sen siteleri bir araştır bakayım bu hesaplar kaça gidermiş.
<chuckles>
Al bak bacım, tüp tüptür. Bak tüp ne kadar çıktı lan, tüp lazım.
Bak yüz on tane şey oldu ha yukarıda, onları birleştirebiliyorsun.
Al bacım al, çanta dedin al al, Allah belanı vermesin al.
Abi bir tane de materyal al, bir tane de
Ay!
Materyal al abi buradan.
materyal.
Buradan bence arabaya deneyelim. Araba daha mantıklı abi.
Tamam al.
Aynen.
Bence de.
Önce materyal alalım mı peki U C ile abi?
Tamam araba.
A K
Tamam,
Hemen alıyoruz.
geliştirmek amaçlı.
bir tane, bir tane daha mat <chuckles>
Salak üç I Q ile beni gaza getiriyor, gördünüz mü? Bir dakika, A K'miz nerede?
Abi ne oldu lan böyle? Abi taksana.
Bacım bir sakin ol, takacağız. Al ilk önce bir şey yapak da. Salak otuz altı oldu.
Tamam.
Ay şunları da al.
Abi beş yüz U C'ye bir tane materyal al-, alıp sonra arabaya basalım bence.
Bacım.
Yani sen...
Bir tane değil, üç tane materyal alabiliyoruz.
Bence
Bence.
Parçacık vardı.
arabaya basalım, arabayı garanti çıkaralım.
Evet ya.
Ya tüp de yok oğlum zaten, tüp de yok.
Evet evet araba araba araba.
Evet evet araba abi araba araba.
Orada on tane parçacık kaldı ya, ondan da iki tane şey alabiliyordun ha.
Oğlum A K'yi niye takamadık ha?
Modifikasyon.
Şimdi bir dakika, çantayı da takacağız.
Oğlum şu lobiye bak.
Uy!
Hadi hadi bismillah.
Şimdi araba nasıl çıkartılır? İzleyin.
Buradan hızlan mı diyoruz? Ne diyoruz?
Hızlan diyoruz.
Evet.
Senin ağzının.
Abi.
<chuckles> Abi temkinli gidek ya.
<laughs>
Bacım temkinli gidiyoruz. Bir sakin ol. Abim bir şey biliyor.
Relax, relax.
Tamam o zaman.
Relax bacım.
Abine güven ya, abine güven.
on iki.
Bak taktik.
Oy artı iki abi temkinli.
Çok iyi.
Hepsi.
Aa bir dakika, burada hızlan diyelim ya.
Hayır abi eks giderse gider.
Haydi.
Tamam sakin ol. Ağlama hemen.
Korkuyorum ya. <chuckles> Yapacak bir şey yok abi, geri atmadı en azından.
Al.
Bir giderse var ya.
Buradan üç atsa ne olur? üç atmaz değil mi?
dörde atsa abi. dörde atsa ya da beşe. Uy.
Tamam sakiniz değil mi? Burada iki verirse yok.
Abi bombayı alıp gidiyoruz.
Çok kötüyüz ha şu an değil mi?
Hayır.
Ay şey.
Oğlum şuradan direkt atladık lan.
<chuckles>
Yapma be. on K U C'miz var arkadaşlar, hadi be.
Abi yapabiliriz.
Geldi.
İnanıyoruz.
Geldi. Geldi iyi izle.
Başarırsın.
Tamam artı bir.
Geldi.
Biliyoruz. Biliyoruz abiciğim.
<clears throat>
Şimdi buradan oğlum çok sıkıntı oldu.
Bir, iki, üç gelirse. Abi yapabiliriz ya bence yapabiliriz.
Çok çok istiyor ya.
Çok sıkıntı ya.
üç. üç
Alıyormuş
Abi artı
at.
gibi yap, iptal et, iptal et, iptal et,
Hadi lan. Hadi üç at lan.
üç hattan.
iptal et. Aç kapa yap, iptal et. Bug'a sokuyormuş gibi.
Aç kapı yapınca bir daha açılmazsa bir daha.
Zaza taktiği denedik az önce bir.
Aynen.
Geldi ikili. Hayırlı olsun. O onun avradını.
Ananı avradını!
Oha!
Şaka mı?
Oğlum.
Evet, Zaza taktiği.
Bir dakika şimdi. Çok kötü bir...
Evet.
Abi.
Hayda!
Evet.
Şimdi bu kötü oldu.
Kötü.
Bu çok kötü oldu.
Ah be.
Abi taktik maktik yok.
Ah.
Hızlan de bas.
Abi yapacak bir şey.
Hızlandı basıyorum ya.
Hayır. Oğlum eksi atarsa eksi atıyor mu?
Evet.
Komple sıfırlanıyor.
Eksi atmasın abi. Hayır. Temkinli gidelim.
İmkansızı başarabilir miyiz sizce?
Abi temkinli gidelim.
Hayır.
Yapacak bir şey yok ya.
Açma, iptal et. Aynen.
Ya.
Abi iki atıyormuş. Ne diyorsun?
İmkansız ya.
Yapma.
İmkansız.
Yapma. Yapma. Ne diyorsun?
Aga ya.
Geldi.
Hadi bismillah.
Ya hak.
Ya ah be.
Biliyorduk.
Ent abi.
Gerçekten bu aralar çok şanslı gidiyoruz. Sizler de böyle hesaplara sahip olabilirsiniz. Sizler de yani bir şey kaybetmeyeceksiniz. Her şey bedava yapabiliyorsunuz. Like atmak, çekilişe katılmak falan her şey bedava. Katılmayı unutmayın. Sizler de böyle U C'leri kaçırmayın. Kanalımıza abone olarak diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay. Buradan çıkan diğer videoları da izleyin. Bay bay.